Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere Bodrum'dan sesleniyoruz sevgili Emre Anamur'la birlikte ve yeni, merakla beklenen TOYOTA C-HR'ın içindeyiz. İkinci nesil TOYOTA C-HR. Epey bir bekledik değil mi Emre yenilenmesi için?
Evet.
Yepyeni, modern ön yüzüne sahip, farları yenilenmiş.
Evet, parabola tasarım deniyor farlar için ve otomobilin dış tasarımı adeta bir konsept gibi. Zaten Prologue adlı bir konsept vardı. Neredeyse fazla bir değişiklik yapılmadan seri üretime geçti.
Yani konsept otomobil yollarda diyebiliriz. Bu gerçekten bence önemli bir detay. Arkada da bizi takip eden yine güzel, yakışıklı bir C-HR var. C-HR bence cesur tasarımıyla zaten dikkat çeken bir SUV, crossover'da diyebiliriz.
Hı hı.
Toyota'nın aslında biraz daha ağır olan yapısına, daha böyle bana göre geleneksel ve baba tarzı modelleri var.
Hı hı.
Ama CHR'la tamamen bir devrim ve daha hareketli, daha canlı, daha cesur, daha sportif çizgilere sahip. Ve ikinci nesille de bunu çok güzel korumuş. Arkadan gelen CHR'ın farlarına baktığımda böyle çok güzel o Japon, uzak doğu tasarımını da koruyor. Aracın sağına soluna baktığınızda da nasıl anlatılır?
Kapı kolları, evet.
Çok keskin
Bir de kapı kolları gövdeyle bir saklı.
bir. Evet.
O da aerodinamik özelliğine katkıda bulunuyor.
Yakıtı zaten birazdan anlatacağız. Kesinlikle aerodinamiğe katkıda bulunuyor. Aynı zamanda da kaput çizgileri o kadar belirgin ki böyle köşeli köşeli. Bence o hem onun o cesur çizgilerini hem de sportifliğini vurguluyor.
Hı hı.
Arkaya doğru baktığımızda da kupe bir görünüme sahip. En çok merak ettiğiniz kuşkusuz ilk tasarımdan da arkası birazcık basıktı ya, nasıl diye merak ediyor olabilirsiniz. Hemen arkaya geçtim, inanın ön koltuğa geçmeden. Arkası bana gayet genişlemiş, ferah geldi. Zaten aracın boyutları da değişmiş değil mi Emre?
Evet, şöyle uzunluk ve yükseklik azalmış. Genişlik artmış, dingil mesafesi aynı kalmış. Bagajda ise 11 litrelik bir artış var. 377'den 388'e çıkmış. Şimdi aracın yüksekliği azalmış deyince sanki baş mesafesi de azalmış gibi algılanabilir. Öyle değil. Cam tavanımız var.
Bakın arkadaşlar.
Termal bir yapıda, perdesi yok ama güneşe göre kendisini karartabilen bir cam.
Ama Emre bunu Antalya'da test edecek.
Evet, çok sıcak bir havada test etmek gerekiyor. Onu videoya girmeden önce Ayça ile konuşmuştuk. Acaba ne kadar etkili olur diye. Ama tabii Japonlar bunu mutlaka test etmişlerdir.
Bu cam tavan sayesinde baş mesafesi eski jenerasyona göre 3 santim artmış.
Bence çok önemli. Ben dediğim gibi arkaya geçtiğimde de önde de zaten görüyorsunuz. Benim 1.73 boyum. Emre'nin de gayet rahat bir baş mesafesi var. Ama dediği gibi önemli olan gerçekten sıcaklarda o başımın ne kadar <laughs> sağlıklı kalacağı.
Değil mi? <laughs> Evet. Tasarımla ilgili bir konu da çok eleştiriliyordu. Bagaj kapağı biraz ağırdı ilk jenerasyonda ve elektrikli sistem yoktu.
Evet, evet.
Artık elektrikli bagaj kapağı bir düğmeyle açılıyor, bir düğmeyle kapanıyor.
Artık teknoloji bu kadar gelişmişken nimetlerinden de faydalanmak istiyoruz haliyle.
Aynen.
Arkaya geçtiğinizde ise arkadaşlar diz mesafesi de oldukça iyi. Benim arka kısmımda yok ama Emre'nin arkasında saklama alanı da var.
Hı hı.
Bizim koltuklarımız deri. 3 farklı donanımla geliyor Toyota C-HR Türkiye'ye.
Hı hı.
Biz tabii en üst versiyon olan Passion X Style'ı kullanıyoruz.
X Style'ı kullanıyoruz. Passion var, Passion X Sport var, Passion X Style var.
Şu an açık gri olan rengi tercih ettik.
Hı hı.
Aslında cam tavanda siyah.
Evet.
Hani iki renk gibi.
Hı hı.
Hatta aynalar da koyu renk gördüğüm kadarıyla. Ama başka başka renkler de var. Özellikle ben o siyah beyazı çok beğendim Emre.
Tabii. Evet, donanıma göre değişiyor. Ya tek renk satın alabiliyorsunuz, ya gövde bir renk, tavan başka renk satın alabiliyorsunuz, ya da C-HR ürün gamında ya da hatta Toyota ürün gamında ilk kez otomobilin önden yarıya kadar bir renk, arka tarafı başka renk satın alabiliyorsunuz.
Yani cesur dedim ya, işte bu noktada bence kesinlikle örtüşüyor.
Evet.
Kendinize göre kişiselleştirebileceğiniz, sizi yansıtan bir Toyota C-HR'ı tercih edebilirsiniz. Bir diğer güzel konu da bu aracın Türkiye'de üretiliyor olması. Daha çok yeni, Cumhuriyet'in 100. yılına özel banttan indirilme töreni yapıldı Sapanca'da ama asıl güzel olan plug-in hibrit modelinin de Türkiye'de üretiliyor olması.
Tabii. Evet, Türkiye'de üretilen ilk plug-in hibrit araç oldu C-HR. Plug-in hibrit model ilk etapta satışa sunulmadı Türkiye'de. 9 Kasım itibariyle bu araç bayilerde ama ileriki dönemde o da satışa sunulacak.
Plug-in hibrit modelle de aslında Toyota Avrupa'nın Türkiye yani fabrikası elektrifikasyon merkezi haline de gelmiş oldu.
Tabii.
Ve bu üretimle birlikte Okyanusya bölgesine de ihracat yapmaya başlıyorlar. Gerçekten ülkemiz için de çok önemli ve değerli bir haber bence ekonomisi anlamında.
Doğru. Hazır elektrikten bahsetmişken istersen biraz teknik özellik verelim.
Hadi girelim Emre'cim.
Bu kullanmakta olduğumuz araç da zaten Toyota'nın hibrit araçları. Meşhur biliyorsunuz 5. nesil hibrit teknolojisine sahip tam hibrit bir otomobil.
Tam hibrit.
1.8 litrelik 4 silindirli 16 supaplı atmosferik benzinli motor var. Bunun yanında bir tane de elektrikli motor var. Lityum iyon bataryalara sahip. Bu ikisi beraber çalışıyor. Kabloyla şarj etmeniz gerekmiyor. Az önce bahsettiğimiz plug-in hibrit kabloyla şarj ediliyor. Bu bizim kullandığımız, tamamen özgürsünüz. İstediğiniz kadar kilometre gidebilirsiniz.
Burada araç kendisi ne zaman elektrikli ya da benzinli motora geçeceğini tercih ediyor ve karma bir yakıt tüketimi çıkıyor.
Evet.
Yakıt tüketimimizi de bildirelim.
4.8 litre bölü 100 kilometre. Çok güzel bir değer.
Çok iddialı.
Çok iddialı bir değer.
Evet.
Sistem gücü bu arada 140 beygir. Benzinli motorun, elektrikli motorun ayrı ayrı güç ve torkları var ama sistem gücü önemli. 140 beygir bir güç var. 9.9 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor.
Yani sonuçta 0-100 km hızlanmasının 10 saniye civarı olması makuldür.
Evet.
Tabii ki daha güçlü olmasını isterdik ama plug-in hibrit muhtemelen öyle olacak.
Makul.
Onlar daha güçlü oluyor.
Tabii. Tabii o daha güçlü.
Çünkü tek başına elektrikli motorla gidebilme gücüne sahip. O da ekstra bize güç, performans kazandırıyor. Ama ekonomik sürüşler için de bu araç ideal. C SUV dedik. Bagaj hacmiyle değerlendirdiğimizde tabii ki biraz B plus gibi de kalıyor.
Doğru.
Ama altını çizmek istiyorum, bir önceki nesle göre bana göre arkadaki o hani klostrofobik hava, basık hava kesinlikle gitmiş. Çok daha rahat, çok daha ferah bir araca bindiğimi hissediyorum.
Cam tavanın büyük etkisi var tabii ki onda.
Kesinlikle. Tabii bu ön cam da inanılmaz yatay değil mi Emre? Yani o boyunun kısalmasını belki buradan da hani hissediyoruz.
Evet.
Şurada biraz şey var ama öne doğru bombeli. İçeride de ön sürüş kabininde de sizi sarmalıyor. Kesinlikle kendinizi özel hissettiğiniz bir alandasınız. Gerek sadece sürücü demek istemiyorum, yolcu tarafı da öyle. Değişik bir çıkıntısı var.
Evet.
Malzeme kalitesi fena değil. İçeride böyle alkantara kumaşlar kullanılmış. Tabii biz üst donanım paketi biniyoruz şu an ama bu detaylar aynı zamanda koltukta da var.
Hı hı.
Koltuk deri ve alkantara karışımı gibi.
Evet, bu arada en üst pakette gerçek deri kullanılmış ama çevre hassasiyeti daha yüksek olanlar için orta pakette vegan seçeneği var.
Kesinlikle sürdürülebilir yaşam için. Zaten yeni C-HR'de bir öncekine göre iki katı daha fazla geri dönüştürülebilir malzeme kullanılmış. Bunlar işte vegan ya da pet şişe gibi plastiklerin yeniden üretime kazandırılması şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Şu orta konsoldan bahsedelim. İlk defa bir Toyota modelinde arkadaşlar şu tablet benim gözümü yormadı.
Evet, genelde çok yüksek tablet olurdu.
Çok hoşuma gitti.
Bu biraz daha böyle yatay yapılmış 12.3 inçlik gayet güzel konumlandırılmış.
Evet, çok hoş. Zaten hassasiyet de iyi. Şimdi navigasyonumuzu hatta açtık.
Hı hı.
Rotamıza doğru ilerliyoruz. Toplantıya doğru. Dijital klimamız var hemen altında. Bu arada havalandırmaları da çok zarif buldum. Altında güzel gizlemişler.
Hı hı.
Yuvarlak olanlar da işlevsel.
Hı hı.
Hemen sağda ve solda bulunan. Tuşlar basic değil mi? Yormuyor yani. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Şalter tipi tasarlanmış. Güzel.
Yani sade.
Sade. Belki böyle hani
Zaten Japon arabalarında çok Şey olmuyor ya.
Evet, bir krom dokunuş olabilirdi.
Yok, evet, siyah arkadaşlar ama bir yandan da piyano bileklerin çok olmaması da benim hoşuma gitti.
Evet.
Çünkü bir süre sonra gerçekten yoruyor o parmak izleri.
Ve çok toz tutuyor değil mi?
Evet.
Çok toz tutuyor.
Yine şu yeni vitesimizden, şanzımanımızdan bahsedelim.
Evet. Shift by Wire adıyla geçiyor. ECVT, yani bir müdahalede bulunmanız gerekmiyor.
Çok kibar, küçücük.
Ancak her hibrit araçta olduğu gibi B, yani brake konumu var. Oraya alırsanız örneğin bir kırmızı ışığa yaklaşırken bir motor freni yapıyor ve pilleri daha hızlı dolduruyor.
Aynı zamanda otomatik park frenimiz de var. Aslında bu iki, yani vites ve park freni yeni nesil Toyota C-HR ile birlikte ilk defa kullanılıyor.
Evet.
Dijital gösterge ekranı da benim şu an hoşuma gitti. Daha yeni kendisiyle tanışmama rağmen oldukça özet bir ekran var. Bir tarafta EV sürüş oranımı görüyorum. Diğer tarafta mesafe, uzaklık, yine ortada da hızımı, ama istersen bunu direksiyon üstündeki tuşlarla da değiştirebiliyorum. Şu an %64, yolculuğumun %64'ünü elektrikli motorla gerçekleştirmişim.
Oo, süper.
Bence gayet başarılı. Ve 492 kilometrede işte menzilim var.
Hı hı.
Direksiyon sade arkadaşlar ama hissiyatı bence güzel ve deri kaplama, kaliteli bir direksiyon. Üstünde de bir sürü tuşlar var. Bunlar işte bir kısmı cruise kontrol, yol asistanlarını ayarlamak için, bir kısmı multimedya ve gösterge alanı için.
Hı hı. Özellikle en üst pakette Toyota Safety Sense 3'ün çok detaylı elektronik sürüş destek sistemleri var.
Evet.
Yani katalogda oku oku bitmiyor.
Oku bitmiyor. Evet.
Ve direksiyon simidinde de mesela kızılötesi ışın sürekli senin yüzünü, gözlerini tarayarak mola vermen gerektiğinde uyarı çıkartıyor.
Yorgunluk tespiti.
Çok gelişmiş sistemler var araçta. Yani say say bitmez.
Şeritte kalma, takip, adaptif cruise kontrol, ani fren, otomatik park ya da geri görüş kamerası zaten.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yeni C-HR'da otomatik parkı daha da geliştirmişler. Artık L şeklinde de park ediyormuş.
Evet.
Yani hassasiyetler oldukça artmış. Hatta uyarı sistemi de var. Çıkarken arabadan, değil mi?
Hı hı. Tabii. Araçtan çıkarken eğer arkadan bir motosikletli, bisikletli, skuterlı geliyorsa uyarıyor.
Evet. Sanırım şurada kablosuz şarjımız var. Senin telefonun şarj oluyor aynı zamanda.
Evet, ben şu an şarj ediyorum.
Yani arkadaşlar özetle yeni CH-R hakkındaki ilk izlenimlerim bunlar. İnşallah İstanbul'da daha uzun testleri de birlikte yaparız.
Fiyatlardan bahsedelim mi?
Evet, şimdi zaten oraya geliyordum. En önemli konu.
Top bende, söylüyorum.
Hadi bakalım.
Şu an için sadece 1.8 tam hibrit versiyon ve ECVT şanzımanla satışa sunuldu. Önden çekişli. 3 tane donanım var. Sırasıyla adları ve fiyatları şöyle. Passion 1 milyon 550 bin, Passion X Sport 1 milyon 730 bin, Passion X Style 1 milyon 830 bin lira. Ancak hatırlatalım, bunlar kısa süreli lansman fiyatları.
Lansman fiyatları.
Listeye baktım ben, bunlar 250 bin lira indirimli.
Aslında fiyatlar çok uygun gözüküyor. Şundan dolayı bu bir hibrit teknoloji ve gerçekten az yakıyor.
Ve 1.8 motor olduğunu unutmayalım.
Evet. Tabii bunun bir de vergisi olduğunu da ekleyelim ama
Motorlu taşıtlar vergisi maalesef 1.6'lardan daha fazla.
biraz can yakıyor. Ama sonuçta bu bir tercihtir. Herkesin kesesine göre de değişir. Toyota C-HR'da gerek bireysel gerek aile kullanımları için ideal bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik de ülkemizde üretiliyor. Teşekkür ederim Emre. Yine güzel bir lansman, yine birlikteyiz ve bir testin daha sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Anamur Medya'yı zaten takip ediyorsunuzdur ama Ayça'nın arabalarını etmiyorsanız lütfen <laughs> takibe alın.
Teşekkürler.
Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni C-HR hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin bütçeniz yetseydi alır mıydınız ya da başka ne alırdınız? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.